Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle üçüncü sınıf matematik kitabı iki yüz yirmi dört, iki yüz yirmi beş, iki yüz yirmi altı ve iki yüz yirmi yedinci sayfaları işleyeceğiz. Konumuz nokta. Aşağıdaki noktaları birden başlayarak sırayla birleştiriniz. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört ve yirmi beş. Evet, bir ev şekli çıktı. Aşağıda verilen noktaları harf kullanarak isimlendiriniz. Bütün noktalara farklı harfler vererek isim, isimlendirmeniz lazım. Aşağıdaki noktalı kağıtta kırmızı kaleminizle beş nokta belirleyip isimlendiriniz. Aşağıdaki tahtada verilen noktalardan doğru isimlendirilenleri yuvarlak içine alınız. Evet, B, K, H ve E. Aşağıdaki bilgilerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Kalemin kağıtta bıraktığı iz noktadır. Doğru. Noktalar çeşitli büyüklüklerde olabilir. Doğru. Noktanın boyutları ölçülebilir. Yanlış. Noktalar büyük harflerle gösterilemez. Yanlış. Gökyüzündeki yıldızlar bir nokta modelidir. Doğru. Aşağıdaki noktaları birden başlayarak sırayla birleştiriniz. Oluşan resmi boyayınız. Evet, bir kelebek oluşuyor birleştirdiğimizde. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.